2021-2022 eğitim ve öğretim yılı Bilim ve Sanat Merkezlerine öğrenci tanımlama ve yerleştirme süreci bakanlığımızca www.meb.gov.tr adreslerinde yayınlanan Bilim ve Sanat Merkezleri Öğrenci Tanımlama ve Yerleştirme Kılavuzu doğrultusunda başlatılmıştır. Yapılacak işlem basamakları ve tarihler konuyla ilgili yayımlanan kılavuzda belirtilmiştir. Öğrenci tanımlama işlemleri 2021-2022 eğitim öğretim yılında 1, 2, 3 ve 4. sınıf düzeylerinde genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanlarında aday gösterilecek öğrenciler için gerçekleştirilecektir. Öğrenci seçimi 3 aşamada gerçekleştirilecektir. 1. Aday gösterme aşaması. 2. Ön değerlendirme aşaması. 3. Bireysel değerlendirme aşaması. 1. Aday gösterme aşaması. Aday gösterme aşamasında sürecin sağlıklı yürütülebilmesi için öncelikle tüm okullarda Okul Yönlendirme Komisyonu oluşturulacaktır. Okul Yönlendirme Komisyonu, Okul Müdür Başkanlığında okulda bulunan bütün müdür yardımcıları, rehber öğretmen, psikolojik danışman olarak görev yapan öğretmenlerin tamamı, her sınıf seviyesinden okul müdürünün belirleyeceği en az bir sınıf öğretmeninden oluşur. Sınıf öğretmenleri, sınıflarda genel zihinsel yetenek, resim yetenek ve müzik yetenek alanları için akranlarından ileri düzeyde farklılık olduğunu düşündükleri öğrencileri en fazla iki yetenek alanında önerebileceklerdir. Sınıf öğretmenleri önerdikleri her öğrenci için yetenek alanlarına göre ek bir gözlem formunun çıktısını doldurarak okul yönlendirme komisyonlarına teslim edeceklerdir. Okul yönlendirme komisyonları, sınıf öğretmenleri tarafından önerilen öğrencilerin gözlem formlarını değerlendirerek aday gösterilecek öğrencileri belirleyeceklerdir. Her sınıf düzeyinde, her yetenek alanı için öğrenci sayısının %20'si aday gösterilebilecektir. Örneğin, okuldaki tüm birinci sınıf düzeyindeki öğrencilerin toplamının %20'sine kadarı genel zihinsel, %20'sine kadarı resim yetenek, %20'sine kadarı müzik yetenek alanlarında aday gösterilebilecektir. Yetenek alanlarına göre aday gösterilecek öğrenciler %20'nin altında da olabilir. Sınıf düzeyi ve yetenek alanlarına göre önerilen öğrencilerin %20'yi geçmesi durumunda Okul Yönlendirme Komisyonu tarafından sayı %20'ye indirilecek ve komisyon tarafından adaylığı kesinleşen öğrencilerin listeleri ilgili sınıf öğretmenlerine tebliğ edilecektir. Sınıf öğretmenleri, adaylığı kesinleşen öğrencilerin gözlem formlarını MEBBİS E-Okul Yönetim Bilgi Sistemleri modülüne işleyecektir. 2. Ön değerlendirme aşaması. Ön değerlendirme aşaması genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanları için ayrı ayrı uygulamalar yapılacaktır. Ön değerlendirme uygulamasına girecek öğrencilerin uygulama giriş belgeleri kılavuzda belirtilen tarihlerde E-Okul Yönetim Bilgi Sistemi, İlkokul, Ortaokul Kurum İşlemleri, Sınav İşlemleri modülünde yayımlanacak olup, fotoğraflı giriş belgeleri okul müdürlükleri tarafından onaylanarak öğrenci ve velilere imza karşılığında teslim edilecektir. Genel zihinsel yetenek alanı ön değerlendirme uygulaması cumartesi pazar günleri ve her gün için 5 oturum şeklinde yapılacaktır.
Resim ve müzik yetenek alanları ön değerlendirme uygulamaları sınıf öğretmenleri tarafından yürütülecek olup ayrıca uygulamalar için sınıf öğretmenlerine bilgilendirme yapılacaktır. Ön değerlendirme uygulamaları tamamlandıktan sonra yetenek alanlarına göre belirlenecek puanı geçen öğrenciler yetenek alanlarına göre bireysel değerlendirmeye alınacaktır. 3. Bireysel değerlendirme aşaması. Genel zihinsel yetenek alanında bireysel değerlendirme. Bireysel değerlendirmelerde bakanlıkça belirlenen zeka ölçeği ya da ölçekleri kullanılacaktır. Öğrencilerin randevuları takvimde belirtilen tarih aralığında resmi tatillerin dışında randevu verilmeyen gün bırakılmaksızın oluşturulacaktır. Uygulayıcı tarafından uygulamanın yapılamayacağı kararına varıldığı durumlarda, örneğin performansını etkileyecek derecede görme, işitme engelinin olması, Türkçe'ye ölçeğin gerektirdiği kadar hakim olmaması ve bunun gibi öğrenci değerlendirmeye alınmayacak olup, durum tutanak ile tespit edilerek İl Tanılama Sınav Komisyonları aracılığı ile Merkez Tanılama Sınav Komisyonu'na bildirilecektir. Resim yetenek alanında bireysel değerlendirme. Öğrenci randevuları takvimde öngörülen tarih aralığında Merkez Tanılama Sınav Komisyonu'nun belirleyeceği değerlendirme tarihleri içinde oluşturulacaktır. Değerlendirmeler, bakanlıkça belirlenen ölçütler doğrultusunda iki oturumdan oluşacak ve her bir oturum 40 dakika sürecek olup gerekli materyaller uygulama merkezlerinde hazır bulundurulacaktır. Müzik yetenek alanında bireysel değerlendirme. Değerlendirmeler bakanlıkça belirlenen ölçütler doğrultusunda her gün için 4 oturum şeklinde gerçekleştirilecek olup öğrencilerin randevuları takvimde öngörülen tarih aralığında resmi tatillerin dışında randevu verilmeyen gün bırakılmaksızın oluşturulacaktır. Gerekli materyaller uygulama merkezlerinde hazır bulundurulacaktır. Değerlendirmeye yönelik hazırlanan örnek uygulama videosu www.orgm.meb.gov.tr web adresi üzerinden her oturum öncesinde öğrencilere uygulama merkezleri müdürlüklerince izletilmesi zorunludur. İtirazlar. Ön değerlendirme ve bireysel değerlendirme sonuçlarına yapılacak itirazlar www.meb.gov.tr adresinde yayımlanmasından itibaren 5 iş günü içinde İl Tanılama Sınav Komisyonlarına yapılabilecek olup İl Tanılama Sınav Komisyonlarınca değerlendirilecektir. Bireysel değerlendirme sonuçları için İl Tanılama Sınav Komisyonlarınca itiraz başvurularına ait materyallerin birer sureti uygulama merkezlerinden talep edilecektir. Uygulama merkezleri söz konusu materyallerin kapalı zarf içerisinde gizlilik ve güvenliğini sağlayarak asılları kendilerinde kalmak kaydı ile İl Tanılama Sınav Komisyonlarına gönderecektir.
Genel zihinsel alanında yetenekli çocuklar çok çabuk ve hızlı öğrenir. İlgilerini çeken konularda motivasyonları yüksek olur. Sahip olduğu bilgiler arasında transfer yapabilirler. Dil gelişimleri ileri seviyededir. Liderlik becerileri vardır. Güçlü bir adalet duygusuna sahiptirler. Empati düzeyleri yüksektir. Açlık, savaş, doğal afet gibi dünya sorunlarını önemserler. Gelişmiş bir mizah anlayışları vardır. Ama unutulmamalı ki bu özelliklerin tamamı özel yetenekli öğrencilerde olduğu gibi sadece biri veya birkaç. Eğitim öğretim hayatında öğrenciyi tanımak, yetenek ve ilgi alanlarını belirleyip ona göre yönlendirmek önemli bir süreçtir. Öğrenciler zihinsel ve fiziksel farklılıklar gösterdiği gibi yetenek olarak da birbirlerinden farklılıklar gösterir. Öğrencideki yeteneği belirlemek ve o yeteneği eğitimle geliştirmek öğrenci için ilk adım olarak sayılmaktadır. Bu nedenle akranlarından ileri düzeyde farklılık gösterecek seviyede resim yeteneği olan öğrencilerin belirlenmesinde aile ve sınıf öğretmenlerine büyük görev düşmektedir. Hedefimiz sınıf öğretmenlerine resim alanında özel yetenekli öğrenciler hakkında bilgi vermektir. Bu bağlamda resim alanında özel yetenekli öğrencilerin genel özelliklerini şu şekilde sıralayabiliriz. Özel yetenekli kişi diğer insanlardan farklı düşünebilme, davranabilme özelliğine sahiptir. Verilen bilgileri alıp kullanabilir, düşüncelerini akıcı, özgün, esnek ve ayrıntılı olarak ifade edebilir. Orijinal fikirler sergileyebilirler. Resimlerinde dikkat çeken özellikle akranlarından ileri düzeyde performans sergilemeleridir. Sanat etkinliklerinde uzun bir dikkat süresine sahip olup sanat çalışmalarını ciddiye alır, çalışmalarına zaman ayırırlar. Gelişmiş hayal güçleri vardır, çizgileri, figürleri hareketlidir. Bir öğrenci çalışması inceleyecek olursak, çalışmada öğrencilerden suyun hayatımızdaki yeri ve önemi üzerine su temalı bir resim yapmaları istenmiştir. Öğrenci çalışmasında verilen konu için farklı bir öneride bulunmuş, karşılıklı savaşan iki grubu zikzak çizgiyle birbirinden ayırmış ve ortaya bir kova su yerleştirmiştir. Öğrenciye göre bu resimde ifade etmek istediği şey, gün gelecek bizim için hayati değere sahip bir kova su için savaşmak zorunda kalacağız olmuştur.
Görüldüğü gibi öğrenci gelişmiş hayal gücüne sahiptir. Bu çalışmayı biçimsel açıdan inceleyecek olursak, öğrenci kağıdın tamamını kullanmıştır. Yaşının üstünde bir başarı göstererek oldukça kalabalık bir sahne tasarlamıştır. Savaşan tarafların kimliklerini ortaya koyabilmek için bayrak gibi simgesel sembolleri bilinçli olarak kullanmayı tercih etmiştir. Diğer özelliklere geçecek olursak, resim yeteneği olan çocukların çizimlerinde küçük yaştan itibaren resimlerinde tamlık ilkesi vardır. İnsan figürlerini belirgin bir şekilde eksiksiz çizebilirler. Özel yetenekli çocukların çalışmaları özgündür. Şemalara takılmazlar. Çizgileri nettir, kararsız çizgi kullanmazlar. İyi bir gözlemcidirler. Çalışmalarına gözlemlediği bilgileri aktarırlar, ayrıntılara dikkat ederler ve resimleri ayrıntılı parçalardan oluşur. Biraz önce gördüğümüz resimden figürlerin birkaçını inceleyecek olursak, figürleri belirli bir şema kullanmadan oldukça özgün bir şekilde çizmiş olduğunu göreceğiz. Çizgileri net ve akıcıdır. Önceden izleyerek gözlemlediği bilgileri resme aktarmaya çalışmıştır. Her bir figürün kıyafetinde kullandığı başlıkta ya da aksesuarda bu ayrıntılar mevcuttur. Bu figürdeki pantolon kıvrımları ve sol elindeki kumanda ne kadar ayrıntıya girdiği hakkında bize bilgi vermektedir. Diğer özelliklere geçecek olursak, özel yetenekli çocuklar farklı kavramlar arasında mantıklı ilişki kurabilirler. Sorunlara yaşıtlarından farklı, mantıklı çözümler üretebilirler. Sanatsal çalışmalardan çok keyif alırlar. Resim derslerine ilgileri yüksektir. Her fırsatta bir şeyler çizebilir, resimlerinde mekan oluşumu sağlamak için ön, orta, arka planları kullanırlar. Derinlik etkisi oluşturmak için üst üste yerleştirmeler yaparlar. Çizimin bu kısmını inceleyecek olursak dikkat etmemiz gereken şey, öğrencinin birbirini kesen ve üst üste gelen figürler kullandığını ama bunu yaparken de öğrenci çizimlerinde genel olarak rastladığımız şeffaflık hatasını yapmadığını görmekteyiz. Kurgusunu beyninde tamamen yaptığını, kağıtta da figürlerin birbirlerinin içine geçmediğini görebiliriz. Diğer özelliklere geçecek olursak, yetenekli çocuklar bütünün parçalardan oluştuğunu görürler. Tasarım yapabilme becerileri yüksektir. Tablo, harita, diyagramları kolaylıkla okurlar. Adresleri mükemmel tarif ederler ve kolaylıkla bulurlar. Resimlerinde ögelerin birbiriyle uyumu, büyüklük, küçüklük ilişkileri, yüzeye yerleştirme gibi konuları çözümleyebildikleri görülmektedir. Örnek başka bir çalışmaya baktığımızda öğrenci büyük bir kentin görünümünü resmetmeye çalışmıştır. Bu kadar büyük bir alanı resmedebilmek için kağıda yerleştirmeyi yaparken planlamalar yaptığını hemen fark ederiz.
Resimdeki ön, orta ve arka planları kullanımı aşağıda ve yukarıda olma hissi oldukça başarılı bir şekilde verilmiştir. Çizgisel perspektif kullanılmıştır. Her bir ayrıntı tek tek işlenmiştir. Açık, orta ve koyu leke değerlerinin kullanımı az da olsa gözlemlenmiştir. Birbirlerinden çok farklı örnekler olsa da iki örneklemde çok başarılı çalışmalardır. Kısaca özel yetenekli çocukların resimleri daha belirgin ve ayrıntılıdır. İlk bakışta resmin ne olduğu kolaylıkla anlaşılabilir. Resimleri daha gerçekçidir. Resimde mekansal ilişki vardır. Yani yer çizgisini kullanırlar. Resim alanında üstün yetenekli her çocukta bütün yeteneklerin tamamı toplanmış olmasa da birkaçının dahi fark edilir olması o öğrencinin resim yeteneğinin olduğunu ortaya koyabilmektedir. Ve bilim sanat merkezlerinde resim alanına yönlendirilebilirler. Bilim sanat merkezlerine yönlendirilen ve resim yetenek alanında eğitim almaya hak kazanan öğrencilerden Bilsemlerin beklentileri üretime katkı sunan yaratıcı bireyler olmasıdır. Bu bağlamda öğrencilerin yaratıcılığına imkan sağlayan, herhangi bir kalıba yönlendirilmeyen, kendi deneyimleriyle öğrenmelerini gerçekleştirebilecekleri ortamlar sağlayan etkinlikler uygulanmaktadır. Bilsem ailesi olarak hem yönlendirdiğiniz hem de yönlendirecek olduğunuz öğrenciler için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz. Her birey bir takım potansiyel becerilerle doğar. Bu beceriler zaman içerisinde artarak gelişir. Dış etkenler ve eğitim bu potansiyellerin gelişmesi için önemli birer faktördür. Toplumun yaklaşık %70'i ortalama aynı potansiyel seviyesine sahiptir. Normal beceri düzeyini belirleyen oran bu orandır. Ancak bazı bireyler bazı beceriler konusunda akranlarından daha üst bir potansiyele sahiptir. Akranlarından genel olarak farklılaşan bu potansiyelleri erken yaşta keşfetmek, becerilerini en üst düzeyde kullanmalarını sağlamak için olanak sağlayacaktır. Bilim ve sanat merkezlerinin temel misyonu çocukların yeteneklerini fark etmelerini ve bu yetenekleri en üst düzeyde kullanmalarını sağlamaktır. Bu bağlamda birçok beceriyi içinde barındıran genel zihinsel yetenek, resim yetenek ve müzik yetenek alanları Bilsemlerin öğrenci kabul ettiği temel alanlar olarak göze çarpmaktadır. Müzik yetenek alanı için gözlemlenmesi beklenen bir takım potansiyel beceriler bulunmaktadır. Bu beceriler temel olarak şöyle sıralanabilir. Çevresinde duyduğu seslere karşı çok duyarlıdır. Karmaşık ve düzensiz seslere aşırı duyarlılık gösterir. Yüksek ve kontrolsüz ses seviyelerine karşı aşırı duyarlıdır. Karmaşık melodik yapıları bile hatırlayabilir. Bu yapılar içerisindeki özel bir takım sesleri ayırt edebilir. Ses dizilerini aklında tutabilir ve tekrarlayabilir. Müziğe karşı çok isteklidir. Kendine ait bir müzik zevki vardır. Enstrüman çalmaya, şarkı söylemeye heveslidir ve her fırsatı değerlendirir.
Yaptığı işleri ritmik bir zemine oturtmaya çalışır. Özgün melodiler tasarlar. Yeni duyduğu bir müzikal eseri aklında tutabilir ve tekrar edebilir. Sesle taklit yeteneği yüksektir. Başka bir iş yaparken müzikal bir yapı duyduğunda dikkati dağılabilir. Uzun süreli hafızası gelişmiştir. Uzun ve karmaşık ritimleri ve ezgileri hatırlayabilir. Dans ve ritmik hareketlere yatkındır. Matematik ve dil alanlarında potansiyelleri yüksektir. Üst düzey müzik yeteneğinin tüm beceri alanlarını desteklediği bilinmektedir. Üst düzey müzik becerisine sahip bir bireyde bu özelliklerin büyük bir kısmı gözlemlenir. Müzikal etkinlikler ya da müzik dersi dışında da gözlemlenebilecek bu özellikler, öğrencilerin bu alandaki potansiyellerine işaret etmektedir. Bu özelliklerin tamamı ya da bir kısmına sahip öğrenciler, bilim ve sanat merkezlerine önerilebilecek öğrencilerdir. Bilsem öğrenci tanılama süreci, öğrencilerin potansiyellerini belirleyerek bu potansiyellerini en üst düzeyde kullanmalarına, çevresinde tespit ettiği problemlere bilişsel yeterlilik ve müzikal üst yetenekleriyle çözümler üretmelerine, özgün yeni eserler ortaya koymalarına olanak sağlamak için önemli bir başlangıçtır. Bu sürece katkılarınız için teşekkür ederiz.